Merhaba, ben Ferman AKGÜN. Bildiklerim nokta net için hazırladığım bu eğitim videosuna hoş geldiniz. Bu dersimde sizlere Switch'ten, P H P'nin Switch yapısından bahsetmeye çalışacağım. Şimdi başlayalım. Switch klasörünü açtım. Öncelikle index nokta P H P'mi oluşturdum. Daha öncekiler. Ya şöyle bir şey yapalım. H T M L X'te Zencoding eklentisi olduğu için ve arasına P H P kodu atacağız. Bomsuz kodlama ve farz edelim bir tane ee, fonksiyon nokta P H P diyelim. Bir tane de böyle oluşturalım. Şimdi şöyle bir şey var. Dolar al, yani dolar sayfa eşittir dolar alt tire get köşeli parantez içinde sayfa. Bu ne demekti? Get verisiyle sayfa gelirse, yani şu şekilde bir veri gelirse index nokta P H P soru işareti sayfa eşittir evet ferman diye bir şey gelirse, yani bu sayfa fermanı çağır gibi bir şey oluyor. Şimdi biz bunu aldık. Echo diyelim. Dolar sayfa. Yani ne oldu? Ferman dedik. AKGÜN deyince ne oldu? AKGÜN geldi. White day, white day. Yani her şeyde bakın gördüğünüz gibi bir şeyler geliyor. Şu title'a da yazalım. Ferman AKGÜN ismim bildiklerim nokta net için hazırlamaktayım. Bu şekilde sayfalama yapısı var. Şimdi biz bunun switch, yani şöyle bir şey. Switch dolar sayfa. Yani bu bunu binaen, yani buna binaen çalışması için. Şimdi bu switch'in bir özelliği var. Default diye bir özelliği var. Default yani varsayılan, yani yanlış bir şey. Yani ferman var içinde, AKGÜN var mesela, farz edelim herhangi bir şey. Yani abudik abudik kalkıp birisi bir şey yazdığında varsayılan olarak çalışması için bir şey, bir değer belirtiriz. Mesela varsayılan fonksiyonu çağır buraya ve break dur. Break dur demek. Ve case diyelim, ferman diyelim. Fazla uzatmayalım. Case ferman, ferman fonksiyonunu çağır ve dur. Break. Case AKGÜN, şöyle AKGÜN fonksiyonunu çağır ve dur.
Şimdi fonksiyonları nerede oluşturacağız? Bu, bu harici bir dosyada oluşturabilirsiniz veya burada hemen üstünde de fonksiyon oluşturabilirsiniz. Ama harici bir dosyada oluşturduğunuzda include etmeniz gerekir. Include neydi? Fonksiyon nokta P H P'di. Bu dosyayı çağırmam lazım. Çağırdığımda gördüğünüz gibi çağırma hatası verdi. Varsayılan diye bir fon-, fo-, fonksiyonun tanımlı olmadığını söyledi on üçüncü satırda. Ben burada fonksiyonların içinde fonksiyon varsayılan varsayılan diye bir tane fonksiyon oluştursam ve desem ki echo burası varsayılan sayfadır desem, gördüğünüz gibi hata, <laughs> o da şu bomsuz yapmadığım için hata. Burası varsayılan sayfadır gördüğünüz gibi. Sonra başka ne vardı? Varsayılan, bak bildikleri nokta net dediğimde varsayılan sayfa. Ferman dediğimde çağıramadı. Niye? Ferman fonksiyonunu çağırması gerekiyordu ferman dediğimde. Fakat ferman fonksiyonu olmadığı için fermanını çağıramadı, açamadı. Tekrar fonksiyon, fonksiyon, e, ferman dediğimde echo burası fermandır. Gördüğünüz gibi burası fermandır dedi. Bir de AKGÜN diye bir şey vardı. AKGÜN dediğimde AKGÜN'ü çağırmadı. Yani bunların her birisi için her birine binaen karşılık gelen bir fonksiyonun tanımlı olması gerekiyor. Fonksiyon AKGÜN. Echo burası Akgün'dür. Gördüğünüz gibi burası AKGÜN. Ve herhangi bir şey yazdığımda da varsayılan olarak çalışır. Yani hiçbir şekilde e, dört yüz dört bulunamadı hatası gibi bir şey alma durumunuz olmaz. Bir sonraki dersimde S E U R L yapısından bahsetmek istiyorum S E O yapısı için. Onun için bu yapıyı hazırladım. İlk önce bunu izleyin, sonra o dersimi izlemeye çalışın. Size tavsiyem. Switch yapısı bu şekilde oluyor. Şimdi bundan sonraki S E U R L yapısını S E O için yardım işte onu anlatmaya çalışacağım. Bildiklerim nokta net'i takip etmenizi öneririm. İyi günler.